Alo.
Neredesin şu an?
Sabah gazetesinin oradayım.
Dön dön. Etilere acil şeye geç, tepsiye. Teyit et, ben buralara bakıyorum.
Bir Akalay var içeride, onu bekleyeceğiz.
Kenan Doğulu ile Beren Saat'in abi.
Volkan gördün mü? Böyle Tuana'yı gördüm gibi. Ama emin değilim.
Öğlen dörtte arabaya bir biniyoruz. Ya belki gece ikiye üçe kadar sadece yemek ve ihtiyaç dışında sürekli bu arabanın içinde sadece sigara içiyoruz, ünlü bakıyoruz.
Biz ilk kez sizi beraber görüyoruz. Yakalayamamıştık daha önce.
İstiyorsanız bugün gidip pazartesi gelin der.
Biz pazartesi günü yine gezer, sıkıntı yok.
Bu devrin magazin muhabirleri Akif Yaman'dır. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Araç burada, biz de bekliyoruz. Barış Agil'dir.
İki projede hani bir hüsrana uğradınız. Böyle psikolojik olarak sizi etkiliyor mu?
Tolga Aslan'dır.
Adam bu. Bakın da.
Engin piyasaya stajyer olarak başladı.
Altan abi biz şu an patladık. Sevgilisi şu an bize bakıyor.
Gel gel kuzen, çekin mi? Çekme diyorsan çekmeyeyim.
Ee, Doğa Hanım geldi eşiyle, Doğa Rutkay.
Ta Ali Suna. Hangisini alayım?